Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Vudu, abdest almak hangi durumlar için gereklidir? İslam'da, komşu ilişkilerinde hoşgörülü olmanın gerekliliği nedir? Kur'an-ı Kerim'de sabır hakkında en çok vurgulanan konulardan biri nedir? İlahi kitaplara iman etmek neyi gerektirir? Şefaat kavramı, İslam'a göre ne anlama gelir? İslam'da sabır neyi ifade eder? İslam'a göre çocukların eğitimi sadece hangi alanda yapılmalıdır? Kur'an-ı Kerim'de şiirle ilgili hangi ifade geçmektedir? İslam'da sabır ile sebat arasındaki fark nedir? İslam'daki cihatın ruhani yönü nedir? Kur'an'da kaç ayet vardır? Hangi peygamberin mucizesi asasıdır?
Kur'an-ı Kerim'de sanatın hangi yönü vurgulanmaktadır? İslam'a göre ölümden sonra kabirde ne olur? Kıyamet alametlerinden biri olan Dabbe'nin ortaya çıkması, hangi konuda insanları uyaracaktır? Hazreti Muhammed'in ilk eşi kimdir? İslam sanatında araz hangi anlamda kullanılır? Cennet halkının sahip olacağı nimetler nelerdir? Hazreti Muhammed'in en yakın arkadaşı ve ilk halife kimdir? Miras paylaşımında, kızı olan bir kişi, oğlundan ne kadar az pay alır? İslam'da kadınların miras hakkı ne kadar önemlidir? İslam'da miras hukuku ile ilgili en temel kaynak nedir? Kur'an-ı Kerim'de Zümer Suresi hangi konuyu işler? İslam'da hangi ilimler öğrenilmeye teşvik edilmiştir?
Şura prensibinin İslam'daki temel amacı nedir? İslam'da açgözlülük hakkında hangi görüş benimsenir? Oruç tutmanın, bir insanın ruhsal temizliğine nasıl katkı sağladığı söylenebilir? Cehennem halkına verilen en büyük azap nedir? İslam'da helal kazanç nedir? Tesettür, İslam'da hangi şekilde uygulanmalıdır? İslam'da namazın önemi hangi hadisle vurgulanmıştır? Kur'an-ı Kerim'deki hangi surede cennetin nimetleri detaylı şekilde anlatılmaktadır? Hazreti Muhammed'in doğum tarihi hangi yıla tekabül eder? İslam'da temizlik, hangi yönüyle günlük yaşamda kolaylık sağlar? Kubbetü's Sahra hangi şehirde bulunmaktadır? Kur'an-ı Kerim'de Kıyamet Suresi hangi konuyu esas alır?
Kur'an-ı Kerim'de yer alan ilk vahiy hangi konuyu içerir? Kur'an-ı Kerim'deki hangi surede Müslümanların Allah'a bağlılıkları anlatılmaktadır? İslam'a göre insanın fiillerinde nasıl bir rolü vardır? Zekit, hangi ayda verilmesi daha faziletlidir? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz, yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.